Arkadaşlar, sevimli minik kedilerimiz karşımızda. Bakalım hangi kediyi tercih edeceğim. Şu çok tombiş, Garfield gibi bir kedi. Çok tatlıymış. Evet, şimdi kedimize ne alsak oyun olarak? Ben şunu tercih ediyorum çünkü kedilerin onlarla oynadığını düşünüyorum. Benim köpeğim var, kedim olmadı ama biliyorum bunları tercih edeceklerini. Hangisini seçsek arkadaşlar? Hepsi çok şeker. Şunu çok beğendim ya. Çok tatlış geldi. Kedimiz de sever herhalde diye düşünüyorum. Kedimize uygun bir de böyle bir yastık seçelim. Evet, tasması ne renk olsun? Şimdi biraz gösterişli olsun değil mi arkadaşlar? Duyursun kendini. O zaman şunu seçmek istiyorum. Çıngır çıngır da ötsün. Evet, bakalım yattığı yer ne olsun? Şu çok şekermiş. Hem kedi şeklinde. Bak çok sevindi arkadaşlar. Evet, minik kedimize çok güzel bir şey ayarladık. Tasması, oyun yeri, her şeyiyle. Görüşürüz arkadaşlar.